Manisa'nın Alaşehir ilçesinde evinin önünde oynarken ortadan kaybolan 3,5 yaşındaki Irmak Kupal'ın cinayete kurban gittiği anlaşıldı. Cinayeti itiraf eden katil zanlısı ailenin komşusu çıktı. Müge Anlı'nın programında cinayeti itiraf eden zanlının Irmak'ı gömdüğünü söylediği bağda arama çalışması sürerken işte şu an izlediğiniz tüyler ürperten güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. O görüntüler gerçekten tüyleri ürpertiyor. Zanlı bir çuvala koyduğu cesedi hurda arabasıyla taşıyor ve çöp konteynerine atıyor. Daha sonra aynı konteynere gelerek çöplerin alınmadığını görüyor ve çuvalı konteynerden alarak uzaklaşıyor. Etik değerlerimiz gereği görüntülerin bir bölümünü ekrana getirebiliyoruz. Zanlının tüyler ürperten ifadesini de aktarmıştık. Yine etik değerlerimiz gereği o ifadenin de bir kısmını aktarabilmiştik. Küçük Irmak'ı boğduğunu ve gömdüğünü biliyoruz. O görüntülere bakmaya ve konuşmaya çalışmaya devam edelim bir taraftan.
Evet.
İzlemekte güçlük çeksek de üzerine de konuşmak durumundayız.
Evet, aslında bugün hashtag'imizi de bununla ilgili seçtik. Aileler dikkat dedik. Çünkü ailelere sorumluluk düşüyor. Bakın yani bir cani bu soğukkanlı cinayeti işlemiş ve cesedi taşırken ne kadar soğukkanlı bir şekilde ortadan kaldırmaya çalışıyor. 3,5 yaşında bir çocuktan bahsediyoruz. Irmak herkes gibi yine yaşama hakkı vardı onun.
Çöpe atıyor, çuvala koyuyor küçük o 3,5 yaşındaki Irmak'ı ve sonrasında tekrar çöpe gidiyor, bakıyor, orada olduğunu görüyor, çuvalı geri alıyor bu sefer. Hani hakikaten dediğimiz gibi etik değerlerimiz gereği bir kısmını gösteriyoruz o görüntülerin. Keşke hepsini biz de izlememiş olsaydık.
Evet, ama ne yazık ki.
İnanılır gibi değil. Hakikaten sizin yorumlarınızı da okuduk Twitter'dan. Birazdan yayında da okuyacağız. Haklı olarak aileler de çıldırmış durumdalar. Neticede bu bir komşu.
Evet.
Ve sizin mesajlarınızda özellikle çok yazıyordu, onu da söyleyelim. Komşu komşunun külüne muhtaçtır derdik. Ama artık komşularımızdan korkuyoruz diyor izleyicilerimiz.